Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Öğle namazlarından önce din görevlisiyle 365 gün adlı kitaptan bölümler okuyorduk. Şöyle ki bugün okuyacağımız yerdeki ayeti kerime Tevbe suresi 41. ayeti kerime. Mevlamız şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnfiru khifafen ve thiqalen ve cahidu bi emvalikum ve enfusikum fi sebilillah. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahul azim. Manası şöyle ayeti kerimenin: gerek yaya olarak gerekse binek üzerinde Allah yolunda sefere çıkın. Mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Hadis-i şerif ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Üç dua şüphesiz kabul edilir. Babanın duası, yolcunun duası, bir de mazlumun duası. Şimdi burada bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç kişinin duasına yer vermiş. Ama diğer hadis-i şeriflere baktığımız zaman yine konuyla alakalı, duaların kabul olmasıyla alakalı hadis-i şeriflere baktığımız zaman şunları da görüyoruz. Ana babanın duası, evladına yaptığı dua makbuldür. Bunu da görüyoruz. Yine yolcunun duası, misafirin duası, mazlumun duası. Mesela misafir bizde eve gelen, ikram ettiğimiz kişiler için söylüyoruz. Ama burada misafir Arapçada ya da misafir Arapçada yolcu manasında. Tabi her ikisinin de inşallah duası makbuldür. Mesela eve bir misafir geldiği zaman yemek dualarını yapıyoruz zaten. Eve bir misafir geldiği zaman duaları onlara yaptırmak lazım. Yahut misafir evden çıkmadan önce mutlaka ondan bir dua almak lazım. Zira misafirin duası makbuldür. Yolcunun duası da yine aynı şekilde makbuldür. Yolculuğa giden bir akrabamız, bir yakınımız, bir tanıdığımız varsa yine onlardan dua isteyelim. Burada mazlumun duası, çünkü mazlumla Allah arasında hiçbir perde yoktur denir. Zor durumdadır. Bir adaletsizlikle, bir haksızlıkla karşı karşıya kalmıştır. O yüzden yine onun da duası makbuldür. En başta babanın duası ya da anne babanın evladına yaptığı dua makbuldür. Bununla alakalı bir kıssa anlatalım. Yine hadis-i şeriftir bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsrailoğullarından Cüreyc adında bir zattan bahsediyor. Salih bir insandı. Kendine ufak bir mescit yapmıştı. Bütün gün mümkün mertebe orada ibadetle meşgul olurdu. Bazen kendi nafakasını temin için mescidinden çıkar, ibadetgahından çıkar, nafakasını temin eder, Ve yeniden mescidine döner, yine ibadetle ve zikirle meşgul olurdu. Bir annesi vardı. Annesi bir gün ziyarete geldi. Yani bu hadis-i şerifin değişik rivayetleri var. Ben bir tanesi üzerinden anlatıyorum. Annesi bir gün mescide geldi, oğluna seslendi. Yavrum Cüreyc bakar mısın dedi. Cüreyc rahmetullahi aleyh o ara namaz kılıyordu. Kararsız kaldı. Namazda acaba selam mı vereyim? Bir de Allah'ın huzurunda, bir tarafta annem, bir tarafta Mevla'nın huzurundayım. Kadın bir daha seslendi. Oğlum Cüreyc bir bak bakalım dedi. Cüreyc rahmetullahi aleyh yine kararsız kaldı. Üçüncüye kadın bir daha seslendi. Bu sefer Cüreyc dedi ki Allah'ın huzurundayım dedi. Bozmayayım, bir tarafta annem, bir tarafta Allah. O yüzden bozmama gerek yok dedi ve namaza devam etti. Tabi kadıncağız sinirlendi, öfkelendi. Oğlum çağırıyorum, çağırıyorum niye gelmiyor? Ve bir beddua etti. Dedi ki Allah'ım sen oğluma kötü kadınlar yüzü göster dedi. Kötü kadın yüzü göster dedi ve oğluna böyle bir beddua etti. Şimdi şöyle, burada tabii ki birkaç mesele var. Onun üzerinde de konuşalım. Şimdi bizim kitaplarımıza baktığımız zaman tefsirlere de geçiyor aynı meseleler. Mesela bir insan namaz kılarken acaba annesi babası çağırsa namazı bozabilir mi? Aynen ifade şu: farz namazların haricinde bir namaz kılıyorsa, işte öğlenin ilk sünneti, son sünneti yahut nafile namazlar olabilir, kuşluk namazı, evvabin namazı. Bunlardan herhangi birini kılıyorsa hemen bozup buyur anneciğim, buyur babacığım diyebilir. Sade farz namazlarda bir istisna var. Farz namazlarda da şöyle yapabilir. Sesini hafiften yükseltebilir okurken, tekbir alırken hafiften sesini yükseltebilir. Ya da böyle bir durum varsa, yani annesinin ve babasının onu çağırması gibi bir durum varsa namaza durmadan önce gider, annesine babasına söyler. Anneciğim ben namaza durmak üzereyim, benden bir isteğiniz var mı diye. Şimdi Cüreyc rahmetullahi aleyh bakın bu bilgiden mahrumdu. Bilseydi ki nafile namazlar anne çağırınca bozulur, hemen bozacaktı, annesine buyur diyecekti. İşte burada yine ilmin önemi yine ön plana çıkıyor. Ama beddua yedi. Yani dedi ki Allah'ım, annesi beddua etti. Allah'ım sen oğluma kötü kadınlar yüzü göster dedi. Tabi bu ağır bir beddua. Ne oldu peki? Aradan çok geçmeden Cüreyc, az önce ifade etmiştik. Arada arada mesciden çıkar, nafakasını, yiyeceğini temin ederdi. Böyle çarşıda bir kadınla, işte affedersiniz kötü bir kadınla karşılaştı. Kadın Cüreyc'e bir aşık oldu, gönlü kaydı, meyletti ve ona bir ilişki teklif etti. Gayrimeşru bir ilişki teklif etti. İşte Cüreyc de böyle kafası yerde, işte hanımefendi kusura kalmayın, bu dediğiniz Allah'ın razı olmadığı bir şeydir, haram bir şeydir, ben bunu kabul edemem kesinlikle. Yani tabiri caizse yüzüne bile bakmadı ve ondan sonra dedi ki aman aman dedi, böyle bir şey siz de yapmayın. Aman böyle bir şey yapıyorsanız vazgeçin, tevbe edin. Allah bundan razı değil. Böyle kadına söyledi ve uzaklaştı oradan. Kadın çok sinirlendi. Nasıl dedi benim gibi birisine hayır der, yüzüme bile bakmadı dedi. Öfkelendi, kinlendi ve affedersiniz gitti başka bir çobanla beraber oldu. Aradan 9 ay sonra Aradan 9 ay sonra kadın çocuğunu dünyaya getirdi. Elinde bebeğiyle beraber insanların yanına geldi. Tabi insanlar hayretler içerisinde kadına dediler ki sen evli değildin. Bu çocuk kimin çocuğu? Kadın da dedi ki zaten kinliydi, intikamlıydı. Bu dedi Cüreyc'in çocuğudur. Allah, insanlar bir sinirlendi. Haydi bakalım ellerine balyozunu alan, baltasını alan Cüreyc'in mescidine gittiler. Cüreyc'i döve döve mescitten çıkardılar. Mescidini başına yıktılar. Tabi Cüreyc rahmetullahi bir şey anlamış değil. Dedi ki ya ne yapıyorsunuz? Beni niye dövüyorsunuz? Mescidimi niye yıkıyorsunuz? Bir durun bakalım, bir anlatın. Yok, insanlar dövüyorlar, vuruyorlar, mescidi yıktılar. Ve oradan birisi dedi ki seni gibi yaramaz adam dedi. Biz seni de bir de iyi birisi, güvenilir, salih birisi biliyorduk ama meğer sen neler yapıyormuşsun. Ne oldu? Anlattılar. Dedik arkadaşlar bir dakika durun. Yani zahire göre hüküm veriyorsunuz. Beni dinlemediniz. Dedi ki bir dakika ben bir iki rekat namaz kılayım. Bir iki rekat namaz kıldı. Mevla'ya yalvardı, yakardı. Ondan sonra çocuğun yanına geldi. Dedi ki evladım senin baban kimdir? Tabi burada insan bir duruyor. Allah alem orada olan manzara da şuydu. İnsanlar bir gülmüştür yani. Cüreyc dayağı yiyince tabii kafayı yedi, ne yapacağını şaşırdı. Suçlu ya işte bak çocuğa başvuruyor. Çocuk konuşur mu hiç? Böyle bir gülüştüler yani. Ondan sonra çocuk bir anda o kundaktaki bebek bir anda dile geldi. Dedi ki benim babam falanca yerdeki çobandır. Ve hep beraber oradaki insanlar secdeye kapandılar, ağlaştılar, sızlaştılar. Cüreyc'in elini eteğini öptüler. Dediler ki çok özür dileriz, kusura kalma, hakkını helal et. Mescidini yıktık, mescidini altından yapalım dediler. Cüreyc de rahmetullah yok yok dedi, hiç gerek yok. Siz yeniden eski halinde benim mescidimi yapıverin dedi. İşte burada birincisi ilmin önemi ön plana çıkıyor. İkincisi de bakın şimdi annesi ona beddua etti. Allah sana kötü kadınlar yüzü göstersin dedi. Kötü kadınlar yüzü göstersin dedi ama bedduanın ortaya çıkışı, yani Cüreyc'in o bedduadan zarar görmesi takribi 9 ay 10 ayı buldu. Yani şunu anlıyoruz. Demek ki bir anne bir baba evladına dua ettiği zaman beddua ya da hayır dua hemen çıkmayabilir. Bakın bu kıssada 10 ay sonrayı buldu bedduanın çıkışı. Yani o yüzden bir baba da bir anne de evladına hayır duada bulunsun. Ve hayır duada bulunmayı bırakmasın. Mesela şimdi oğlu namaz kılmıyor diyelim. Anne baba dua ediyor. Allah'ım oğluma namaz nasip eyle. Allah'ım oğluma namaz nasip eyle. Allah'ım oğluma namaz nasip eyle. 3 gün, 5 gün, bir ay böyle dua ettiler. Tabii çocuk namaz kılmıyor. Bu sefer anne ile baba şöyle bir kanaate geliyorlar. Diyorlar ki ya bizim çocuğun namaz kılacağı yok. Ondan sonra dua etmeyi bırakıyorlar. Anne baba dua etmeyi bıraktı. Halbuki ananın babanın duası makbuldü. Siz dua etmeyi bıraktınız. Bu çocuk da namaza başlamıyor.
Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ısrarla yapılan duaların makbul olduğunu söylüyor. Yani Allah'tan ümit kesmemek lazım. Senin evladınsa ısrarla Ya Rabbi benim evladıma hidayet nasip eyle, benim evladıma namaz nasip eyle. İşte mesela içki içiyorsa içkiyi bırakmayı, kumar oynuyorsa kumarı bırakmayı nasip eyle diye ısrarla dua etmek lazım. 3-5 yaptın olmadı, tamam olmuyor zaten, bizimki adam olmayacak diye bu duaları bırakmamak lazım. Israrla yapıldığı zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de vaadi var. Ananın babanın evladına yaptığı dualar makbuldür. İnşallah dualara devam edelim. Zaten şunu da burada zikretmiş olalım. Mesela aile içerisinde iletişimi kuvvetlendiren, muhabbeti arttıran 5 tane dil var. Bir, gönül dili, yani ihlas ile samimi bir şekilde konuşulması. İkincisi değer dili. Karşıdaki insana değer verdiğimizi ifade edeceğiz. İşte seni seviyorum, iyi ki varsın, sensiz ne yapardım ben diye. Ondan sonra üçüncüsü özür dili. Eğer bir hata yaparsak özür dilemeyi bileceğiz. Gurur, kibir yapmayacağız. Evet, hata yaptım, yanlış bendeydi. Ondan sonra dördüncüsü teşekkür dili. Ondan sonra yapılan bir iyiliğe mutlaka teşekkür ederim diyeceğiz. Teşekkür ederim de ki iyilik devam etsin. Şükredelim ki iyilik devam etsin. Karşıdaki insan da yaptığı iyiliğin farkında olsun. Ondan sonra ve beşincisi de dua dili. Yani dilimiz dualı olacak. Hem kendimize karşı hem etrafımızdaki insanlara, ailemize karşı dilimiz illaki dualı olacak. Mevlam bu 5 dil ile konuşmayı nasip eylesin inşallah. Tabi burada bir dua var. Duayı okuyalım. Allah'ım biz bu yolculuğumuzda senden iyilik ve takva, bir de hoşnut olacağın ameller işlemeyi nasip etmeni dileriz. Allah'ım yolculuğumuzu kolay kıl ve uzağı yakın et. Bu dua Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolculuğa çıkarken yaptığı duaydı. Bu dua yapılabilir. Yani ezberlenilip ya da bir kağıda yazılıp böyle yolculuğa çıkılmadan önce bir daha okumuş olalım. Efendimiz yolculuğa çıkmadan önceki yaptığı dua. Allah'ım biz bu yolculuğumuzda senden iyilik ve takva, bir de hoşnut olacağın ameller işlemeyi dileriz. Allah'ım yolculuğumuzu bize kolay kıl ve uzağı yakın et, yakın et. Amin. Bir soru daha vardı. Allah nasip ederse soruyu da önümüzdeki derste işleyelim. Rabbimiz Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.